Green Card başvurunuz aylarca, hatta yıllarca beklemede kaldıysa, USCIS'e yani göçmenlik ofisine her yerden yazmanıza rağmen yanıt alamıyorsanız, bu noktada süreci harekete geçirmenin etkili bir yolu var. O da mandamus davası. Ben Avukat Arif Gozel, gozellaw olarak göçmenlik ofisinin sebepsiz yere beklettiği Green Card başvurularında yüzlerce müvekkilimizi federal mahkemede temsil ettik ve etmeye devam ediyoruz. Bu tür durumlarda açtığımız dava hukuki adıyla Writ of Mandamus, yani USCIS bir başvuruyu makul sürede sonuçlandırmadığında bu duruma mahkemenin müdahale etmesini talep ediyoruz. Bazı durumlarda bu dava idari usul yasası dediğimiz APA, yani Administrative Procedure Act kapsamında da açılabiliyor. Peki başvurular neden bu kadar gecikiyor? Green Card başvuruları genellikle evlilik, sığınma, iş veya diğer aile temelli kategorilere üstünden yapılıyor ve bu gecikmenin en sık görüldüğü iki kategori var. Onlar da evlilik temelli başvurular ve sığınma sonrası yapılan Green Card başvuruları. Mesela bir kişi sığınma alıyor, asylum başvurusu onaylanıyor. Green Card başvurusunu onun arkasından yapıyor ama bir yıl geçmesine rağmen hala süreç ilerlemiyor. Çünkü USCIS bazen iltica dosyasına tekrar bakmak istiyor. Acaba o dosyada sığınma verilmesini sağlayan bir unsur Green Card için olumsuz bir gerekçe olabilir mi? Buna veya bazı background check'i tekrar yapmaya isteyebiliyorlar ve bu süreç yıllarca sürebildiği oluyor. Evlilik dosyalarında da benzer durumlar yaşanıyor. Amerika vatandaşı biri eşi için I-130 başvurusu yapıyor. Eş de I-485 formu ile Green Card başvurusunu gönderiyor. Ama USCIS ya hiçbir işlem yapmıyor ya da evliliği gerçek kabul ettiği halde Green Card'ı vermeyebiliyor. Dosya tabiri caizse sistemde unutulmuş gibi kalıyor. Bu noktada bize başvuranlar genellikle ellerinden gelen şeyleri denemiş oluyorlar. Kongre üyelerine ulaşmış oluyorlar. USCIS ombudsmanı yazmış oluyorlar veya sayısız kez başvuru yapmış oluyorlar ama hiçbir sonuç alamıyorlar. Hatta bazıları var ki arkadaşları bu işlemleri yaptığı için kendileri umutsuzluğa düşüp doğrudan mandamus davası için bize ulaşıyorlar. Biz ne yapıyoruz? Dosyayı detaylıca inceliyoruz. Gecikme gerçekten makul sürenin dışındaysa, örneğin bir yıl geçmişse federal mahkemede mandamus davası açıyoruz. Bu ne kadar sürenin makul olmayan süre olduğunu ancak mandamus davalarında çok tecrübeli bir avukat yapabileceği bir değerlendirmedir diyebilirim. Yoksa erken başvuru yaparsanız davanın başarılı olmama ihtimali olabilir veya çok geç başvuru yaparsanız boşu boşuna beklemiş olabilirsiniz. O yüzden doğrudan bize ulaşmanızı çok tavsiye ederim. Bu dava açıldıktan sonra resmi tebligatlar USCIS'i temsil eden avukatların ofisine, USCIS'in yine Washington DC'deki merkezine, başvurunun bağlı bulunduğu Amerika Başsavcılığına da gönderiliyor ve genellikle bu aşamadan sonra süreç hareketleniyor. Görevli memur dosyayı raftan indiriyor, eksik belge varsa talep ediyor, bazen mülakat planlıyor, bazen de dosyayı doğrudan onaylayabiliyor. Burada önemli bir şey özellikle belirtmek isterim. Bu davalarda mahkemeye gitmenize, hakim karşısına çıkmanıza veya bir avukatla birlikte Duruşmaya katılmanıza gerek olmuyor. Çoğu durumda sadece dava açmanız bile USCIS'in dosyayı işlemeye başlaması için yeterli oluyor ve avukatınız bütün işlemleri sizin bizzat dahil olmanıza gerek olmadan ilerletebiliyor. Dosya sonuçlandığında ise davayı genelde geri çekiyoruz. Yani amaç aslında her zaman davayı kazanmak değil, göçmenlik ofisinin settlement ile bu davayı sonuçlandırmasını sağlamak. Bu yöntem Green Card'ı aylarca, hatta yıllarca beklemiş pek çok kişiye çözüm oldu. Gozellaw olarak bu sürecin size uygun olup olmadığını her zaman birlikte değerlendirebiliriz. Bu değerlendirmeleri biz ücretsiz yapıyoruz. Gereksiz gecikmeleri sona erdirmek ve başvurunuzu yeniden harekete geçirmek için her zaman buradayız. Bize ulaşmak isterseniz telefonla arayabilirsiniz. Numaramız 862 799 22 00. İsterseniz de e-mail adresimize info@gozellaw.com adresine e-postada gönderebilirsiniz. Unutmadan tüm kaynaklarımızı tek bir bağlantıda da topladık. Bu sayfada ücretsiz WhatsApp kanalımıza katılabilir, güncel göçmenlik bültenlerimizi takip edebilir, online formlarımıza ulaşabilir ve topluluğumuzun bir parçası olabilirsiniz. Bu içerikler size faydalı olduysa YouTube kanalımıza da abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videoları kaçırmamanız için bu çok önemli. Düzenli aralıklarla yaptığımız canlı yayınlarda sizden gelen göçmenlik sorularını da yanıtlıyoruz ve yanıtlamaya devam edeceğiz. Sorularınızı öncelikli olarak yanıtlamamızı isterseniz lütfen bizi takipte kalın. TikTok veya LinkedIn üzerinden de güncel içeriklerimizi ve göçmenlik stratejilerini paylaşıyoruz. Oradan da bize ulaşabilirsiniz. Unutmayın, yalnız değilsiniz. Bu süreci daha fazla bekletmeyin. Gelin birlikte harekete geçelim diyorum.